Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak Johnler diyarından dünyaya ambargo, çip ambargosu. Dünyada gelişen yapay zeka teknolojileri her tarafta ama her tarafta büyük rağbet görüyor. Amerika yapay zeka teknolojilerini elinden başka ülkelere kaptırmamak için, Çin'in, Avrupa'nın daha da yükselmemesi için, Türkiye'nin daha da yükselmemesi için Amerika dünyaya çip satışına, yapay zekalarda kullanılan çip satışına kısıtlama getirdi, ambargo getirdi. Türkiye'de bu kısıtlamanın içinde. Avrupa Birliği, İngiltere bu karara büyük tepki verdi ama Elon Musk'ın kontrolündeki Trump ben ne dersem o dedi. Amerika'da çip, dünyaya çip satışı, yapay zekaların geliştirilmesi için kullanılan çiplerin ihracatı artık öyle kolay kolay satılmayacak. Onun için ülkeler kendi yerli ve milli çiplerini üretme noktasında düğmeye daha da çok basıyor. Biz de kendi çipimizi üretmek için düğmeye bastıydık. TÜBİTAK ASELSAN öncülüğünde bu süreç devam ediyor. İnşallah çok daha hızlı süreçte kendi çipimizi üretiriz. Bu ağzına yandığımın Johnny'lerinden dünyaya fayda yok. Çin'den de dünyaya fayda yok. Avrupa'dan hiç fayda yok. Ne varsa yerli ve milli diyoruz. Onun için biz kendi durumlarımızı, kendi teknolojilerimizi hızlıca geliştirmeliyiz. Allah mühendislerimize, çalışanlarımıza, teknisyenlerimize ilmini, bilimini çok daha arttırsın inşallah. O zaman ne diyoruz? Yerli ve milli çiplerle beraber yerli ve milli yapay zekalarımız daha da hızlanacaktır. Selçuk Bayraktar, Baykar yapay zeka geliştirme adına bizler bir girişim başlattıydık. Özel sektör olaraktan tabii devlet alanında da gelişmeler var. Haydi hayırlısı diyelim. Bu arada bu ekranda gördüğünüz kişi ise İngiltere Başbakanı Starmer, yani Elon Musk'ın hedefindeki kişi. Şimdi Elon Musk, Trump, Amerika, Avrupa'ya çip satışını yasakladı. Türkiye'de yasakladı. Sıkıntı yok. Sıkıntı var da sıkıntı yok. İnşallah halledeceğiz. Hatta diyoruz ki Amerika'ya, dünyaya bize böyle gelin. Ambargo ambargo, yaptırım yaptırım büyüyen bir Türkiye var. Kendi yerli ve milli imkanlarımızla çok daha ileri seviyelere gidiyoruz. Onun için bakmayın siz böyle bize zarar gibi gözüken bir durum. Ambargo, çip ambargosu ama bizim faydamıza, çünkü mühendislerimiz çok daha iyisini geliştirecektir Allah'ın izniyle. Mühendislerimiz çok daha iyisini geliştirecektir Allah'ın izniyle dedim ve Hisar O. Orta menzilli Hisar hava savunma füze sistemimiz seri üretime başladı ve seri atışlar noktasında testler devam ediyor. İşte büyük başarı, seri şekilde Hisar O anlar izliyoruz.
Hisar A var, alçak irtifa. Hisar O orta irtifa hava savunma füze sistemimiz. Her türlü savaş uçağı, İHA, SİHA, helikopter, havadan gelecek herhangi bir unsur, rokettir, füzedir falan odur budur. Hisar O'ları Hisarlara geçemeyecek. Hisar U uzun menzilli hava savunma füze sistemimiz ise siper olarak adlandırılıyor ki S-400'lerden, Rusya'nın S-400'lerinden çok daha gelişmiş bir sistem, hava savunma füze sistemi geliştiriyoruz. Boş yere Moskov ayısından S-400'e o kadar para bayılmadık. Milyar dolarlar verdik. Bu işte o aldığımız S-400'ler bu teknolojiyi, Türk teknolojilerini yerli ve milli imkanlarla daha da geliştirme adına yaptığımız adımlardır. Mükemmel ya. Ey maşallah. Şu ateş... Aha! <laughs> Tıpay yedi, yere düştü. Ya bir daha izleyelim. İzlerken yorumlayayım. Evet. Hisar O. Yerden hedef şimdi fırlatılacak. Hisarlarımız geldi. Aselsan. Allah'ınıza kurban mühendislerimiz. Radarlar çalışıyor. Aktif. Hisar O kondu. Havaya kaldırıldı ve artık havadan kim gelirse gelsin sinek dahi kaçamaz. Sineği kanadından vuracak bir sistem yaptık. Ve fırlatıldı. Zirtaki'nin uçağı geliyor. Zirtaki'nin Fransa'dan aldığı Rafale'i geliyor. Ve bizimkisi bakın bu animasyon değil ha. Bu bir gerçek görüntü. Yukarıdan drone çok net bir şekilde sistem görüntü çekti. Elhamdülillah. Bakın farklı açılardan Hisar O'nun havalanması ve hızlanıp ilgili hedefi aha <laughs> sineğe kanadından vururuz diyoruz da boşa demiyoruz. Bakın <laughs> kanadından vuruldu, yere çakılıverdi. Böyle böyle. Yerli ve milli imkanlarla çok daha ileri seviyelere geleceğiz Allah'ın izniyle. Bunlar sadece bir fragman. Daha yaptığımız neler var neler, onları da kaşınana göstereceğiz. Bakın işte o an sineği kanadından vurmaya gelen Hisar O füzesi. Bu da Zirtaki sineği. <laughs> Zirtaki sineğini görüp tam 12'den vuran ve kaçırmayan, asla ıskalamayan evelallah Hisar O füzemiz Zirtaki sineğini böyle vurup düşürdü. Onun için ne diyoruz? Ey Palikarya, ey Zirtaki sineği, çok havalanma, havanı söndürecek Hisarlar sana karşı kalkıp alnının çatından vuracak, kanadından vurup seni bum Adalar Denizi. Ve yine müthiş bir haber, müthiş bir duyuru Türk teknolojilerinde. Selçuk Bayraktar Reis TB3 ilk kez mühimmat atışı, işte o video. Bayraktar TB3 ilk mühimmat atış testini başarıyla gerçekleştirdi. Mamte kanatlarında, iki kanadında Bayraktar TB3'ün Mamte. Bayraktar TB3 TCG Anadolu uçak gemimizin üzerinden kalkış ve iniş yapabilen SİHA'mız, yani denizlerimizde, yani mavi vatanımızda, yani dost ve kardeş diyarların mavi vatanlarında görev yapacak olan Bayraktar TB3 TCG Anadolu'ndan işte böyle MAM-T'leri alıp yerdeki Zirtaki hedeflerine Johnny Moskov, Çan Çin Çon, Ziyon, Yam Yam Avrupa, sinsi bacak İngilizler, beygirsiz makaron, kaşınan kim varsa o hedefleri imha edecek evelallah. Elhamdülillah. Çok güzel. Aselsan, Roketsan, Baykar, tüm mühendislerimiz, devlet özel, tüm mühendisler bu alanda çalışıyorlar. MAM-T deyip geçmeyin. Ne yazıyor burada? Dur orayı bir de okuyalım. Dur, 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 dur. Gelsin bakalım orada ne yazıyordu? Orada güzel bir yazı. Yazıyı mı kaçırdık ya? Geri gel, tamam. TCG Anadolu'ya selam olsun. 2025 17 Ocak. Dün yapılan büyük müthiş test ve işte basına yansıyan o anlar. Sağ kanatta sol kanatta MAM-T'ler ki deyip geçmeyin, MAM-T'ler yani zırhlı aracı onu bunu şunu imha edecek güçte bir sistem. Dehşetül manyak bir tıpa. Tıpa deyip geçmeyin. <laughs> Zirtaki'nin aklını başından alacak. Bak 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 bak. Haydi bismillah, ateş ve diğeri de bırakılıyor. Hedeflerin kaçarı yok. İki hedefte tam göbeğinden çakılıverdi. Boş yere demiyoruz. La pişt, ponçik Yunan. Korkma korkma. Hiç acımayacak. Çıs. Geliyoruz. Allah Allah nidalarıyla. Kaçın. Türkler geliyor. Biz çaka çaka ilerliyoruz ama diğer taraftan inekçi Hindular. Arkada SİHA'yı görüyorsunuz. İsrail'den aldığı Hermes 900 SİHA'sı Hindistan donanmasında, Hindistan ordusunda büyük görevler yapacaktı. Yapamadı. <laughs> Çünkü bilinmeyen bir sebeple Cumburlop denize çakılıverdi. Yunanistan 3 tane almıştı İsrail'den Heron. Kala kala 2 tane kaldı. Bilinmeyen bir sebepten Yunan Heron'u da denize, Ege Denizi'ne çakılıverdiydi. Allah Allah, ne oluyor ki ya bu Heronlara? Nasıl çakılıyorlar? Hindistan 2 çakıldı, Yunan 2 çakıldı. Koral mı desek yoksa? Aklımıza gelmiyor değil. Pakistan Türkiye, dost ve kardeş Pakistan ordusunda Türk teknolojileri çok yüksek seviyede kullanılıyor. Pakistan ordusunda İHA'lar, SİHA'lar verdik. Pakistan ordusuna elektronik harp sistemleri, Koral, Sancak, diğer sistemler vermiş miyizdir? Canım neler verdik neler. Bizde olan Pakistan'da da olacak. Bizde olan can kardeş Azerbaycan'da da olacak diye boşa demiyorum.
Ve ki ve İnekçi Hinduların bu İsrail menşeli SİHA'sı, Hermes SİHA'sı çakıldı. O da denizde çakıldı. <laughs> Yazık. O kadar da para verdiler. Zına yandıklarım. La bu manyak inekçi Hindular. <laughs> Bir taraftan denizaltı alırlar Fransa'dan. Kapağını açık unuturlar tatbikatta, denizaltı batar. <laughs> Diğer taraftan İsrail'den SİHA alırlar. Onu da bilinmeyen bir şekilde denize çaktırıverirler. Ulan anca masrafsınız ha. Neyse. <laughs> Masrafınız kendinize zaten. Çok güzel. Şurada eğleniyoruz canım. Türkiye, Pakistan bir ve beraber gomçurtmaya, aha da böyle SİHA'ları, İsrail SİHA'larını çaktırtmaya devam. Ve Pakistan demişken orayla ilgili önemli bir gelişmeyle devam edelim. Pakistan nükleer füze fırlatabilen denizaltı göreve başladı. Hoppa. Ne oluyor ya? Ne olacak canım? Kardeşlerimiz gelişiyor. Fotoğrafta gördüğünüz Pakistan donanmasına ait yeni nükleer yetenekli Babur sınıfı 700 kilometre seyir füzelerini ve yeni nesil torpidoları fırlatma kapasitesine sahip ilk Hangor sınıfı denizaltı. Pakistan bunu Çin'le beraber ortak olarak geliştiriyor. Çin'den toplam 8 adet sipariş edilen bu denizaltıyla beraber Pakistan donanması daha da gelişiyor. Bakın, bu nükleer füzeleri fırlatma kapasitesine sahip ve yeni nesil torpidoları da fırlatabilecek. Pakistan Çin'le çok yakın adımlar atıyor. Pakistan'ın attığı bu adımlarla beraber Türkiye, Pakistan, Çin, teknoloji, her türlü adımlar atılıyor. Pakistan'da Kaan Savaş Jeti üretimi konuşuluyordu. Sizlere bunun haberini yapmıştım. Bu iddialar vardı. Pakistan'da Kaan Savaş Jeti TUSAŞ fabrika kuracak ve orada seri üretimle beraber, yani oradan da Orta Asya pazarına hakim olacağız. Malezya, Bangladeş, Singapur, buralara Pakistan'da üretilen Kaan Savaş Jetleri daha hızlı şekilde satılacak. Türkiye, biz de kendi coğrafyamızda bunları üretip satacağız. Fabrikaların çoğalması demek satış süreçlerinin hızlanması demektir. Yani elimizden teknoloji gitmiyor. Ortak üretim daha da hızlı şekilde. Ve Pakistan'da üretilecek olan Kaan Savaş Jetlerinde Çin motorları kullanılması planlanıyordu. Pakistan jet motoru, Pakistan savaş uçağı üretiminde de Çin'le ortak adımları vardı. Türk devlet haklı, her türlü planlama yapılır, ona göre adımlar atılır. Pakistan'daki kardeşlerimiz savaş uçakları, savaş gemileri, Milgem projesinde Pakistan'a savaş gemisi teslim ettik, yaptık, teslim ettik ve hatta ki gittik Pakistan'da tersane kurduk. Savaş gemilerimizden iki tanesini Pakistan'da üretiyoruz ve şimdi Pakistan'da Çin'le ortak geliştirilen Hangor sınıfı denizaltı, hayırlı olsun, uğurlu olsun. <laughs> İnekçi Hindulara, yandan çarklı zirtakilere, beygirsiz makarona dert olsun. İsrail, Ziyonlara, Johnny'lere Mesaj olsun. Çünkü dünyada Allah korusun öyle kritik saatler, öyle kritik anlar gelecek ki Türkiye'miz Allah göstermesin bir kritik savaşın içine girdiğinde can kardeş Azerbaycan orduları, Pakistan orduları, dünyanın dört bir tarafından Türkiye'nin dost ve kardeş diyarlarının orduları hemen bizimle beraber ortak yerini alacaklar. Küffara karşı biriz, beraberiz. Harıl harıl üretiyoruz dedim ve Milgem'in 9. savaş gemisi, 5. istif gemimiz de kızağa alındı. İlk blok kızağa alındı. Büyük sürpriz. Elhamdülillah. Vay arkadaş ya. TCG İzmir'i denize indirdik. Ardı sıra bir gün sonra TCG İzmit'i denize indirdik. Ve şimdi 9. Milgem projemizin savaş gemilerinden 5. istif gemimizin ilk bloğunu da işte böylece kızağa almış olduk. Çok hızlı. Tersanelerimiz çok hızlı ilerliyor. Allah'a çok şükür. Aynı anda 40'tan fazla savaş gemisi tersanelerde üretim hattındaki içinde denizaltılardan uçak gemisine. Daha neler var neler. Hey maşallah, devletim var olsun, milletim sağ olsun. Bunlarla beraber dünyada adaleti dağıtan coğrafyamızda misak-ı millimiz oluşuyor. Dünyada huzur bizimle geliyor ve dahi gelmeye devam edecek inşallah. Haydi o zaman hayırlı olsun, uğurlu olsun. Devamı bol bol yeni yeni savaş gemileri, uçak gemileri, denizaltıları, daha neler neler olsun. Öyle. <laughs> Zaten bu haritayı görürken hemen aklıma Zirtakiler geliyor. Adalarımız, 12 adalar, Rodos, Girit, Kerpen, Midilli, tüm adalar. Zaten bu kadar büyük bir donanma sefere çıktığı zaman ki o zaman siz <laughs> yandan çarklı palikaryaları görün. Yunan'ı görün. Tamam. <laughs> Biz Türkler hangi adayı istiyorsunuz? Türkiye hangi adayı istiyorsunuz? Hangi adayı vereyim abime? Paket yapayım. Ulan det neyi vereceksin? Biz bizim olanı almaya geliyoruz. Aa işte şu arkada gördüğün kırmızıda boyalı tüm adaları bizimdir. <laughs> Vereceksin. <laughs> İstesen de istemesen de. Ya seve seve ya da zirtaki zirtaki vereceksin. Yunan demişken Ponçik Yunan'a da bir panik atmadan olmaz. Yunan'la ilgili haberlere devam ediyorum. Yunanistan Ermenistan arasında köprü transferi. Ne köprüsü? Evet, bildiğiniz gerçek köprü. Yunanistan'da Selanik'te bulunan seyyar köprü sökülerek Ermenistan'a hibe edildi. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Yunanistan'da sökülen modüler köprü Beley M2 tipi 200 metrelik köprü sökülüp Ermenistan'a kuruldu. Ermenistan'a gönderilip orada kuruldu. Ermenistan'da meydana gelen sellerden sonra birçok köprü yıkılmıştı. Yunanistan'dan Ermenistan'a insani yardım amacıyla bu modüler köprü sökülüp götürüp Ermenistan'a kuruldu. Tamam. İnsani bir nokta. Biz buna bir şey demeyiz. Bravo. Aferin sana Zirtaki. Böyle güzel işler yap. Ama Yunan.
Bu söküp götürüp oraya kurduğun askeri köprü bunlar sevgili dostlar. Askeri seyyar köprü daha sonra oradan sökülüp de can kardeş Azerbaycan'a karşı, Türkiye'ye karşı başka bir yere tekrar kurulup kullanılması düşünülüyorsa, üzerinden tanklar, toplar, tüfekler geçirilip Azerbaycan'a karşı, Türkiye'ye karşı kullanılması düşünülüyorsa, bak baştan söyleyeyim, o köprüyü söker, ucuca ekler, Ermenistan'dan, Daşnaklardan bir girer, ucu Zirtakilerin Atina'sından, ağzından çıkar ona göre. Sonra vay efendim Bilal Feyza <laughs> demediydi deme. Ey Zirtaki, ey Daşnak. Bilal Feyza sizi şurada uyarıyorum canım.